Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Rahel. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şu sesini bir kısayım. Ha. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Zombie Tsunami oynayacağız. Evet. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atıp bir de yorum yaparsanız ben de o güzel yorumlarda hemen bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımı bildirmek ilk 4 dakika içinde bunu yapanlara hemen gelecektir. İlk 4 dakika geçmek kalp ve bildirimi almak için abone olduktan sonra yanına çıkan çan işareti tıklayıp tümünü açabilirsiniz. O zaman hadi daha zombi tsunami'mize geçelim. Oyna diyoruz.
Ama çok güzel bir oyun.
Çok güzel. Evet. İki tane var benim arkadaşlar. Ben bunu oynayalım.
Kişi başlıyorsun.
Bayağı oldu. Ha, kuş gitti arkadaşlar. Şöyle bunu yiyeceğiz. No dedi arkadaşlar. 3 kişi olduk. Güncel mi gelmiş ya? Baksana 3 4 kişi. Çok güzel gidiyoruz şu an. Şöyle böyle birazcık donuyor olabilir arkadaşlar. İlklerden yapıyor böyle. Evet, 16 yok artık. O kadar yok benim arkadaşlar. Ya bunu ben pek sevmiyorum arkadaşlar. Aa, bunun gücünü de yeni fark ediyorum ha. Ayırdım ikiye. Çok hoşuma gitti bunun gücü. Kuşuma zarar vermiyor arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Hı hı. Arkadaşlar ya. Bir tane reklam. Hiç reklam dinleyemem arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar, bir saniye. Arkadaşlar girdim.
Devam
Evet, devam ediyoruz. Birini gördüğümü.
Getirdi değil mi? Kendime ham yap.
Onu da zombi yaptık arkadaşlar. 4 kişiyiz.
Sen
Evet, çok güzel gidiyoruz.
Bizim kuş yine birini buldu. Ninja aslında güzel arkadaşlar, güzel olmaya başladı. Ya edilir. Bir an unutuyorum arkadaşlar ya ninja olduğumu. Ay.
Birinci oldum.
Evet.
Buradan para çıktı çünkü sen yaptın.
Ay. Bizim kuş yine birini bulmaya gitti arkadaşlar.
Ya ben yiyemiyorum öldürüyorsun. Anne.
Yarısı gitti be.
Oo, çok polis.
Yo, 4 kişi falandı.
Aha.
Ula ya. 17 kişiydi be. Aa, tam yetti.
Ben de birisini yapabilir miyim?
Bu bileti 400 liraya satmak istiyorum. Arkadaşlar bileti satacağım. Şimdi mağazaya gideceğim arkadaşlar. Sivil sürüsü 744 liramız var. Aslında 500 liraya arkadaşlar. Tamam.
Hı?
20 para. Şimdi dokunulduğunda bombaların 20'si paraya dönüşüyor. Bir kaldı. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bizimki yine gitti. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar tam hız devam ediyoruz. Dragon olduk arkadaşlar. Çok fena. Arkadaşlar. Şöyle. O, bu nasıl bir şey arkadaşlar? Oyunun bug'ını bulduk. Z harfi çıkmışlar. Ana arkadaşlar oyunun bug'ını bulduk. Ula öldük la, öldük öldük ya. Arkadaşlar öldük daha. Çok fena. Oh, bir sürü yedik.
Gidiyorum.
Arkadaşlar. Ay.
Onu da yiyelim arkadaşlar. Bunu da yiyelim. Her şeyi herkese yedik ya. Arkadaşlar 3 kişi hayatta. Hadi bakalım. Onu da yiyelim. Arkadaşlar 20 kişi yemişiz. Arkadaşlar çok fena, çok fena, çok fena. Arkadaşlar, arkadaşlar şu çifte zombiler 2 milyar 500 liraymış. Ama bende 1 milyar 148 lira mı ne var? Aşağı. Gerçek elması satın alacağım. Arkadaşlar. Daha şimdi tam hız devam ediyoruz gençler. Evet. Ah ah. Direkt 3 kişi olduk. Oh 4. Arkadaşlar bu arada otobüs simülatörü gelmesini istiyorsanız çok güzel bir like alalım arkadaşlar. Çünkü çok, yani benim şoförlüğüm çok iyidir arkadaşlar. Yani. Hey sen şu anda videoyu durdurup like at ve kanala abone ol. Ta ki olmadıysan. Yandaki çan işaretine tıkla, tüm bildirimleri aç. Otobüs simülatörü için her şey yapacağınızı biliyorum. Hadi bak gençler, başlayalım. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Ses kıstım. Bu arada arkadaşlar gerçekten otobüs simülatörü çekmemi istiyorsanız arkadaşlar gerçekten çok güzel bir like alalım bu videoya arkadaşlar. Hepsi otobüs simülatörü için. Gerçekten arkadaşlar ben de bu oyunu hiç iyi oynayamıyordum. Şimdi annemin telefonundan oynayacağım bu arada arkadaşlar. Kendi telefonumdan çekeceğim. Annemin telefonundan oynayacağım. Kendi telefonuma inmiyor arkadaşlar. Bu yüzden annemin telefonundan oynayacağım. Ama arkadaşlar çok iyi sürerim. Yani çok iyi sürüyorum. Böyle yolcuları falan taşıyacağız arkadaşlar. Simülatör. Yani simülatör, bildiğimiz simülatör arkadaşlar. Bu arada bizim kuş yine gitti. UFO. Arkadaşlar demek ki çok değişik şeyler olacak ki bana UFO verdi. Ah. Hadi birini yolla. Ha arkadaşlar UFO çalıştı. Hadi birini daha yolla. <gasps> Yarısı gitti. Yemin ediyorum ki yarısı gitti. Hadi bir tane daha yolla. Ha. Gitti arkadaşlar. Süresi bitti UFO'nun da.
Şu an acayip arkadaşlar. Arkadaşlar ah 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 ah. Arkadaşlar bir saniye. Ardından da Minecraft arkadaşlar oynayacağız. Gittik. 28 arkadaşlar. 28 kişi. Ha, o ne? Balon. Ya bu balonlar arkadaşlar çok ters. Ah. Çok ters bu balon arkadaşlar. Hiç sevmiyorum. Ama maalesef oyunun verdiği şeyleri yapmak zorundayız arkadaşlar. Yarısı düşüyordu ya. Ah. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ah, arkadaşlar. Öldük be. 32 ne? 32 arkadaşlar fazlasıyla bence biz topladık. Şu mağazaya gideceğim. Hala 1 milyar. Bu da 1 milyar ama ben... Aa, çifte zombiler. Aa arkadaşlar bundan satın aldım. Şimdi deneyelim bakalım. Hani hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Yalan mıymış ya? Benim 1 milyarım gitti arka. Ya keşke vermeseydim. Vallahi yalan sanırım. Of ya, çok mutsuzum arkadaşlar. 1 milyar gitti ya. Arkadaşlar bu arada günün sorusu arkadaşlar. Aynen. Arkadaşlar bu arada günün son sorusu arkadaşlar. Hiç zombi olmak ister miydiniz? Yorumları bekliyorum. Zombi olmak ister miydiniz? 45 lira mı kalmış? Arkadaşlar bu yalan. M955 paramı almak istiyorum. 50 elmas satma. Ya arkadaşlar yemin ediyorum ki yalandı be. 1 milyarımız yok ki 7 liramız da. Arkadaşlar o zaman gelin Minecraft oynayalım. Minecraft'a girdim arkadaşlar. Açıldı. Heh.
Bir saniye arkadaşlar. Bu karakteri seçtim. Alex tabii ki. Alex kız arkadaşlar. Sizin için bölümleri. What? Creative World Building. Evet, düz bir yer açtık arkadaşlar. Merhaba. Evet, şimdi buraya arkadaşlar ev yapsak mı? Arkadaşlar bir de ben survival açayım mı ya? İsmim niye Steve? Ya ne oldu arkadaşlar? Ya ne oldu be? Arkadaşlar benim ismim, ben burada daha değil arkadaşlar. Ateş. Şöyle Ateş arkadaşlar benim ismim. Şimdi survival açsam mı acaba? O zaman arkadaşlar bunlardan yapacağım bir tane düşman. Doni. Ana olduk arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar oyunun ayarlarını yapalım. Evet. Arkadaşlar. Ya <laughs> elmas bulsak iyi olacak arkadaşlar ya. Çünkü ben elmas bulmak istiyorum. Elmas isteriz, elmas isteriz, elmas isteriz, elmas isteriz. Madenlere girebiliriz arkadaşlar. Sonuç artık yaratık yok. Ah. Ya. Arkadaşlar bir odun uğruna neler yapıyoruz ya. Bir saniye, bunun aldıklarımla çıkmayı deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle. Evet. Ah, ay düştüm sandım be. Korktum biraz. Şimdi ya yanlış yere koydum. Hayır. Ya niye böyle kötü gidiyor her şey ya? Buraya çıkmam gerek. Şuradan arkadaşlar kendime bir yol yapacağım. Yapsam. Bunları kırmak dünyamı alır ya. Tamam arkadaşlar. Heh. Heh. Sonunda çıktık.
Şimdi şöyle. Hah. Yukarıya. Şuraya da şöyle. Hah. Arkadaşlar. Tamam, azıcık birazcık. Aha. Şimdi işin yoksa arkadaşlar bunları kır. Çok zor ya. Keşke elmas falan olsaydı. Odun toplamak için arkadaşlar görüyorsunuz neler yapıyorum. Bu 6 tane yeterlidir herhalde. Vallahi yetti. Oha! Bu çok uzun bir ağaç arkadaşlar. Bunu ben kıracağım. Şöyle. Bu çok uzun bir ağaç. Ay. Birazcık zamanımızı alacak ama. Şimdi arkadaşlar şuraya çıkalım. Burada da devam edelim. Bu şekilde. Aldım değil mi? Tamam. Odun arkadaşlar Minecraft'ta çok önemli bir şey.
Minecraft mı oynuyor?
Hı hı.
Bakayım.
Minecraft. Evet. Ne bileyim. Aman. Arkadaşlar şimdi hemen bunları, ah buraya unutmuşum. Hemen arkadaşlar bunları.
Aa.
Bunu mu yapabiliyorum? Olsun arkadaşlar. Şöyle birazcık çubuk. Şöyle bir tane bundan. Şimdi arkadaşlar. Şimdi bunu buraya koy. Şimdi arkadaşlar bunu al. Buradan kürek al. Çubuk al. Arkadaşlar iyi kullanmaya çalışıyorum. Bir tane bundan. Bir tane de kürek. Tamam arkadaşlar bunları yaptım. Görüyorsunuz zaten elimde. Bu merdiven gibi olmuş arkadaşlar. Şimdi bunu kullanacağım.
Hiç kimse beni durduramayacak.
Aa, balta yaptım. Buldum arkadaşlar, balta yapayım.
Annem telefonunu aldı mı?
Evet, balta yapayım arkadaşlar.
Neyi aldı?
Aa, şura pası çıktı annem, dur. Arkadaşlar baltayla görüyorsunuz ki birazcık daha hızlı kırıyor. Evet. Arkadaşlar bu ağacı buldum. Bu yüzden bu şeklinde. Normal ağaç yok mu? Şu dağın üzerinde yok.
Aha arkadaşlar tavuk. Anne yavrusu burada. Arkadaşlar bunu da öldürelim. Aman içinden bir şey çıkmayacak zaten. Arkadaşlar yazık kalsın bari. Ana. Domuzcuk. Gel gel. Arkadaşlar bunların etlerini aldım. O zaman ben şöyle bir arkadaşlar maden arayayım. Daha sonra görüşelim. Arkadaşlar o kadar uğraştım bulamadım. Hatta küreğim falan kırıldı.
Sen mi buldun onu?
Sonra evet, sonra yeni aldım arkadaşlar. Arkadaşlar bir de buradan deneyeceğim. Bu kürek de çok yavaş kazıyor arkadaşlar ya. Ah dur. Şuraya bir geçeyim. Ha. Hadi bakayım. Yo arkadaşlar burada da yok. Hatta bir sürü toprak falan varmıştı arkadaşlar. Bir şuradan deneyeyim. Sen nereden denesem başka? Şuradan deneyeyim. Arkadaşlar. Bunlar taş bu arada. Yok burada da. 2, 3. Arkadaşlar olmadı. Arkadaşlar hala elmas bulamadım. Şu kazdığım topraklara bak. Kazmanın canı bitti bitiyor arkadaşlar ya.
Ya boy bulamadım. Hiçbir tane, bir tanecik bile mi bulamadın?
Bulamıyordum baksana.
Oha ya.
Genelde elmas madenlerde arkadaşlar çok bulunur.
Evet, çok elmas çok bulunur madenlerde değil mi?
Ben maden arıyorum işte, bulamadım. Arkadaşlar dur geri döneceğim ben.
Maden yapmalısın. Maden bulmalısın.
Ah
Dır dır dır. Dır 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 dır.
kömür. Kömür buldum.
Aa evet. Bak yaklaşıyor yavaş yavaş. Elmas çok dipte bulamazsın yani. Üzgünüm tatlım. Senin için çok üzüldüm. Ay kömürler. Bak kömürleri mum yapabilirsin.
Arkadaşlar en azından kömürlerle meşale yapabilirim.
Evet görebilir. Bir sürü kömür var sana.
Yok be o kadar çok yok. Bir sürü kömür arkadaşlar almak istiyorum.
Bir sürü kömür buldun. Kömür buldun ya.
Kaç tane kömürüm var? 8. Tamam arkadaşlar. Bunlardan bir sürü olur. Burada daha çok varmış.
Şansımız arkadaşlar.
Aba senin ben tahtan var mı? Tahta.
Dur şöyle bir arkadaşlar ben
Tahta toplaman lazım senin.
gidiyorum şurada.
Çıkman lazım oradan topraklı.
Arkadaşlar burayı açtım, birazcık hava gelir en azından.
Aba! Değil değil mi? Hava hava hava. Ender Pearl hava.
Bir saniye ben arkadaşlar şimdi meşale yapacağım.
Bulamadım. Abi niye bulamıyorsun canım? Çok üzüldüm size. Çok üzüldüm. Çok üzüldüm.
Bir saniye arkadaşlar hemen meşaleyle 44 tane. <gasps> Ha? Ha ve yüzümüz gözümüz aydınlansın. Gerçekten çok şey var arkadaşlar. Hem meşale hem de kömür bir sürü.
Ya bir su ya ya ya.
Arkadaşlar şu an. Evet arkadaşlar.
Oha Aykut sen bu?
Tamam, bence bu kadar yeterli.
Ne?
Bence bu kadar yeterlidir arkadaşlar.
Sinan. Aykut Sinan. Aykut Sinan abi bu.
Şöyle yollarımı da aydınlatayım arkadaşlar. 64 stack şeyim var ya.
Kömür bulur. Cır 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 cır.
Nereden girdim? Nereden çıktım arkadaşlar?
Nereden girdim, nereden çıktım, nereden girdim, nereden çıktım?
Arkadaşlar rahatça dolaşabiliyorum.
Nereden girdim, nereden çıktım, nereden girdim, nereden çıktım?
Şu an sus.
Tamam, nereden girdim, nereden çıktım, nereden girdim, nereden çıktım?
Arkadaşlar onu ben elmas bulmak istiyorum artık.
Nereden çıktım?
Sabah olmasını bekleyeceğiz arkadaşlar.
Nereden indim, nereden çıktım, nereden indim, nereden çıktım? Ama yatağın yok, nasıl bekleyeceğim?
Bari arkadaşlar şuradan bir kazıyım.
Bir sürü topla. Nasıl çıktın?
Ha?
Topraklarla mı çıktın?
Evet, bir sürü toprağım var benim.
Ha baba ara su kazmaya şey yap, kırılacak tahta topla.
Yok burada arkadaşlar. Dur dur yaparım şurada, tamam. Bu arkadaşlar kırılacak bakın.
Dır cır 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 cır.
Gitti. Neyse ki arkadaşlar yedekte bir tane daha kazmam var. Burada da yok sanırım. Burada var mı? Yok. Ah, düştüm içine.
Ah düştüm içine, ah düştüm, ah düştüm, ah.
Şurayı da kapatalım.
Ah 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 düştüm.
Nereye arkadaşlar?
Ah düştüm, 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 ah.
Nereye arkadaşlar kazabilirim? Buraya. Bir saniye kürekle kazacağım. Daha kolay olur. Yok burada.
Abi burada ışık var.
Cır cır cır.
Bu bizim...
Çur çur çur.
Burası neresi be? Ha, bu bizim kazdığımız yere iniyor arkadaşlar.
Merdiven mi yaptın bir de?
Evet, yapmıştım.
Orası senin evin mi yani?
Dur. Hayır değil, burası benim evim. Şunlarla.
Ama senin çok bir şey yaptın.
Arkadaşlar ya. Elmas bulmak istiyorum ben artık.
Cansızdan al. Elmasları yap cansızdan.
Ay şura.
Ben yapıyorum hep.
Şura sen yapıyor olabilirsin.
Çünkü sıkılıyorum. 2 saattir eşyalar buluyorum.
Ama ben öyle yapmayacağım.
Elmas bulmak çok zor olduğu için ben.
Ya birkaç elmas bloğu yeter ya.
Böyle. Uhahaha. Bu ne? Uhahaha. Bak adamlar ne de güzel elmas zırhları var.
Bir saniye.
Senin hiçbir şeyin yok mu ya? Bir kerecik elmas olsa, bir tane elmas olsun.
Şura yok elmas işte.
Sadece bir tanecik olsun ya. Baksana adamda bir sürü elmas var.
Arkadaşlar adam dedi şey arkadaşlar Minecraft evi izliyor sanırım.
Görmüyor musun abi? Görmüyor musun adamı?
Minecraft izliyorlar işte, ona diyor arkadaşlar.
Görmüyor musun? Bir sürü esas var. Senin gibi baksana taştan kılıcı var.
Şura bende yok.
Elmas kılıcı var. Sen çok saf. Sen saf mısın ama? Saf mısın?
Şura bulamadım anlamıyor musun?
Ya bulman lazım. Adam bak Aykut sevmez, Aykut sevmez. Allah Allah.
Şura bulamadım, susar mısın artık?
Aykut'a bak. Ama abi bu zombi niye yanmıyor? Aykut Sönmez niye yanmıyor?
Arkadaşlar ah buraya düşmüşüm be. Neyse ki toprağım falan var
<gasps> Abi bakanlığı çevir bana.
arkadaşlar şekilde bari buraya bakayım. Bak buradan çıkar.
Asker. Cır cır cır. Cır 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 cır.
Çıkmadı.
Bir kalp, iki kalple ölürsün.
Lütfen buradan çıksın artık arkadaşlar.
Aykut Sönmez. Bak ben Aykut'a diyorum.
Hayır.
Aykut Sönmez bak sana diyorum.
Şu an artık bağırma.
Aykut Sönmez sensin Aykut Sönmez. Aykut Sönmez. Ayu. Adam bak bir sürü hesap bulmuş. Elmas kılıcı var adamın bir de. Senin hiçbir şeyin yok.
Arkadaşlar buraya bakalım.
Ya sadece bir tane elmas olsun. Bir tanecik.
Ben hala elmas arıyorum ya, bulamadım. Meşalelerim de bitiyor arkadaşlar. Ay düşmeyeyim şimdi. Ben buraya oralara crafting koymuştum arkadaşlar. Onun yanına gideceğim.
Sevdi be. Sevdi be. Sevdi be. Sevdi be. Sevdi be. Sevdi be.
Meşalelerim de bitiyor arkadaşlar.
Ne yapıyor?
Her yeri kazmışım, şuna bak. Ya yeter.
Aykut senden ne demek?
Arkadaşlar şekil.
Aykut mu?
Şura sus.
Aykut mu? Daykut mu?
Şura sus.
Bekut mu? Yakut mu?
Burası da bizim oraya gidiyor arkadaşlar.
Lakut mu? Kut mu? Gittik mu? Takıt mı? Takıt mı? Takıt mı?
Şuraya bakacaktım ben.
Çukurt mu? Çukurt mu? Kırt mı?
Bu da kırıldı. Başka vardır illaki.
Kurt mu? Çık
Yedekte. Heh.
Doktoru mu? Çıkçuru mu? Kuru mu?
Şura lütfen artık sus.
Doktoru mu? Çukuru mu? Takulu mu? Katlı mu? Taklı mu?
Şura sus.
Mu? Çukuru mu?
Şura.
Çukuru mu?
Küsüm şura.
Çukurlu mu? Kullu mu? Çukur mu?
Arkadaşlar başka yerlere bakalım.
Takır tukur mu? Çukur çukur mu? Takır tukur çu. Çukur çukur.